Eş anlamlı sözcükler bu kadar. Hemen geçelim. Zıt anlamlı sözcükler. Zıt anlam diyoruz. Zıt anlamın tanımı şu. Anlamca birbirinin karşıtı olan sözcüklerdir. Anlamca birbirinin karşıtı olan sözcüklerdir. Ben bunu başlığa atınca herhalde aklınıza zıt anlamlı sözcükler gelmiştir. İsterseniz şimdi düşünüp yazabilirsiniz de benim söylediklerimi de takip edebilirsiniz. İyinin zıttı nedir? Kötü. Aşağının zıttı nedir? Yukarı. Azın zıttı nedir? Çok. Böyle devam ettirebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Değil mi? İleri, geri deriz. Onun haricinde şunun zıttını söyleyebilir misiniz? İnsan zıttı hayvan mı diyeceğiz? Evet. Bazı arkadaşlarımızın aklına bu gelebiliyor. Aslında gayri ihtiyari, yani sanki her kelimenin zıttını bulmak, vermek, söylemek zorundaymışız gibi hissediyoruz bu durumda. Oysa ki değil. Evet, hemen bunu bir nota dönüştürelim. Daha doğrusu yıldıza dönüştürelim. Şöyle söylüyoruz sevgili arkadaşlar. Her kelimenin zıttı yoktur. Evet. Her kelimenin zıttı yoktur diyoruz. Bunu da bu şekilde değerlendiriyoruz. Çünkü soru şöyle gelebilir. Altı çizili sözcüğün zıt anlamlısı vardır, yoktur diye. Tahta, güneş, bu sözcüklerin zıttı var mıdır acaba? Yani güneşin zıttı ay mı olur acaba? Hayır, değil tabii ki. Buna da dikkat etmemiz lazım. Neyse, biz zıt anlamlı kelimelerimize devam edelim, örneklerimize. Gülmek, zıttı gülmemek mi diyeceğiz? Evet, buna da hayır diyoruz. Hemen söylemiş olalım. Bunu da nota dönüştüreceğiz. Gülmenin zıttı gülmemek değildir. Gülmenin zıttı sevgili arkadaşlar ağlamaktır. O zaman bunu da bir nota dönüştürelim sevgili arkadaşlar. Bu da önemli bir not. Sınavda gözden kaçabilir. Ancak dikkat edeceksiniz. O da nedir? Bir kelimenin olumsuzu o kelimenin zıttı değildir. Zıttı değildir.
Evet, demek ki gülmek kelimesinin zıttı ağlamaktır. Gülmemek değildir. Buna dikkat etmeniz lazım. Mesela bu yemek çok tatlı olmuş veya bunun zıttı olarak şunu mu söylersiniz? Bu yemek çok tatsız olmuş. Hayır. Bir kelimenin zıttı o kelimenin zıttı değil. Dolayısıyla bir kelimenin olumsuzu o kelimenin zıttı değildir. Dolayısıyla şunu bilmeniz lazım. Tatlının zıttı acıdır. Buna dikkat edin. Sorularda